Sevgili dostlar Akif Çayır ben. Bugün Bayındır'dayız. Müthiş bir ilçe, şirin bir ilçe. Şöyle biraz sokağı da gösterelim. E, Buranın en kalabalık sokaklarından bir tanesi. Bu kadar kalabalık yani. Şimdi biliyorsunuz kısa bir zaman oldu. 31 Mart yerel seçimleri yapıldı. Burada da AK Parti'den CHP'ye bir değişiklik oldu. Uğur Demirezen 5000 oy farkla kaybetti. Şimdi hem vatandaşımıza Bayındır'ı soracağız, genel gündemi soracağız, gündemlerini soracağız. Hem de son durumları, yeni başkanımızı tanıyorlar mı? Yeni seçilen başkanımızı tanıyorlar mı? Bunları soracağız. Akışta yapacağız programı. Hiç öyle durmak yok. Bu arada yönetmenime çok teşekkür ederim. Bugün bana yardımcı oluyor. Gerçekten e, bu güzel emekleri için ona özellikle teşekkür ediyorum ama onu göstermek yok. Göstermiyorum. O gizli. Şimdi hiç hız kesmeden başlayalım. Yalnız bir küçük uyarımız var. İzmir Yerel Gündem 35 Instagram. Mutlaka abone olun. Karşınıza çıkıp takip ediyorsanız para kazanabilirsiniz. Böyle ilginç sürprizlerle karşınızda olacağım. Mutlaka beni takip etmeye devam edin. Şimdi eee, hiç hız kesmeyelim. Vatandaşlarla elbette bize Bayındır'la ilgili fikirlerini söylemek isteyen, konuşmak isteyen insanlar olacaktır. Onlarla hemen başlayalım. Şimdi öğrenciler geçiyor. Öğrenciler biraz daha büyüsünler sonra yapalım onlarla. Geç bakalım abi. Geç abi. Kızlar kaçmayın. Ablacığım merhaba.
Merhaba.
Şimdi yerel seçimler olalı bir hafta oldu.
Evet.
Yeni seçilen başkanımızı tanıyor musun?
Tanımıyorum da seçimde tanıdım.
Seçimde tanıdınız.
Evet.
İsmini hatırlıyor musun?
Davut Sakarsu.
Evet. Şimdi çok güzel. Şunu soruyoruz. Diyoruz ki şimdi 5 yıl sonra yeni bir seçim olacak.
Evet.
Yine bitecek. Aynı Uğur Bey'in durumuna düşmemesi için neler yapması gerekir? Davut Bey'e buradan uyarımız olsun en azından.
Ben hiç öyle şeyleri bilemem. Ben bu kadar.
Tamam. Sadece şeyi biliyorsunuz.
Aynen.
Davut Bey biliyor. Peki. Peki ablacığım.
Güzel çalışsınlar yeter.
Güzel çalışsınlar diyorsun. Tamam. Diyoruz ki Davut Bey'e bir öneriniz olsa.
Güzel çalışsınlar bir daha kazansınlar.
İyi çalışsınlar bir daha kazansınlar. Süper. Mantıklı. Hem de Davut Bey'e bir örnek olmuş olur. Gel abi sana da soralım. Uğur Bey'in durumuna düşmemek için, tekrar seçimi kazanmak için ne yapmalı Davut Bey?
Valla zaten Uğur Bey çalışmadı yani. Uğur Bey bir çöp çapmadı. Ha ben Davut Bey'e şu tavsiyede bulundum. Eğer dedim sen dedim yani şey edersen yani hizmet verirsen Bayındır seni cezalandırmaz dedim. Ha Bayındır halkı U- ya Uğur Demirel'i cezalandırdı. Çünkü bir şey yapmadı.
Hiç mi yapmadı? Hiç iyi bir şeyi yok mu?
Ya bana bir eser göster, şunu yaptı de ben- ben sana emekli maaşımı bağışlayacağım. Ya adam hiçbir şey yapmadı.
Buradan o zaman Davut Bey'e ne seslenirsen ne söylemek istersin?
Valla D- D- Davut Bey eğer bir şey yaparsa yani oy alır Bayındır'dan. Yoksa ya be ya beklentim ya şu bu, e, şu sahanın yapılması veyahut da kulübü sahip çıksınlar.
Ne mesela? En çok, en hızlı.
Ne bileyim güzel bir otogar yapsınlar. Ondan sonra ne bileyim İzban gibi bir şeyler yapsınlar. Ya bir şeyler yapsınlar hani.
Bizim de diyorsun şu anda düşünemediğimiz bir şeyler yapsınlar diyorsun.
E, yapsınlar tabii.
Sen oy isteyeceksin ama hiçbir şey yapmayacaksın.
Evet.
Keseye dolduracaksın gideceksin.
Peki inanıyor musun? Çalışır mı?
Valla bu, bu, bu başkan çalışır.
Güzel.
Yani, yani eğer çalışmazsa Bayındır cezalandırır.
Süper. Çok teşekkür ederiz. Devam ediyoruz hiç kesmeden, hiç hız kesmeden devam edelim. Olabildiğince tabii Bayındır'ı bilen, tanıyan. Şimdi bu abimiz herhalde Bayındır'ın yerlisi. Öyle mi? E nereden? Sonradan mı geldin?
Yo Denizli'den.
Denizli'de geldik.
Evet.
Ama Bayındır'da yaşıyor.
Evet.
Ne diyorsun? Şimdi başkanımıza diyoruz ki en acil olarak Davut Başkan'a yapılması gereken Bayındır'da ne var?
Evet. Vallahi ben burada zaten yaşamıyorum. Dışarıda koyuncuyum ben.
He. Koyuncusun.
Evet. Me-
Peki senin gündeminde ne var onu soralım o zaman.
Benim günlerimde Merala konusu var.
He. Meralar var.
Evet.
O işe girersek çıkamayız.
Çıkamayız.
Bayındır'a ziyarete mi geldin?
Evet. Hadi iyi günler.
Peki sosyal medya kullanıyor mu?
Kullanmıyorum.
Bayındır'dan haberin olsun ister misin?
Derim.
O zaman Facebook'u açıyorum. Aç hemen.
Facebook, Facebook yok ki benim. <laughs> Yok yok.
Facebook'ta yok.
Hadi iyi günler.
O zaman çok teşekkür ederiz.
İyi günler teşekkür. Siz de ben de hadi. Görüşmek üzere.
Gençlere soralım bakalım Facebook kullanıyorlar mı, Instagram kullanıyorlar mı? Bir de Bayındır gündemi takip ediyorlar mı? Facebook'tan İzmir Yerel Gündem 35'i Instagram'dan takip ediyorlar mı? Ediyorlarsa hediyelerimiz hazır. Patronun cebinde para. Sıkıntı yok. Bugün bonkörlüğümüz tuttu. Takip edenlere para vereceğiz. Bence gençler dedi ki abim bence dedi gençler takip ediyordur dedi. Takip edene hediye veriyoruz gençler. Hemen açıyorsun. Bakıyoruz beraber. Sonradan yok. Hemen bakıyoruz. Instagram'dasın şu anda.
Aynen.
Hemen İzmir Yerel Gündem 35 yazıyorsun.
Bu mu?
Evet.
Etmiyorum abi.
Olsun. Ta- takip et. Bir dahaki sefere bir de Facebook kullanıyor mu Facebook?
Aynen. Kullanıyorum orada da ab- değilim abi ya.
Orada da değilsin.
Yok.
Olsun. Bir dahaki sefere en azından takip etmiş olursun.
Aynen.
Sorduğumuzda ona göre sana hediye verme şansımız olur.
Hı hı.
Harika. Belediye başkanımızı tanıyor musun?
Yok ya ben burada oturmuyorum öyle okula gelip gidiyorum sadece.
Tamam. Çok teşekkür ederim. İçeriye de girelim dediğin gibi. Esnaflara da girelim. Bir taraftan kısa yapabiliyor muyuz yönetmen yönetmenim? Reklam yapabilir miyim? Azıcık yapalım ya azıcık. Neymiş? Tercan AVM. Şey var. Hani bu Özçanallar gibi falan değil mi? Vallahi bence güzel. Her şeyde var yani. Vallahi ben açıkçası Bayındır'ı fena değil yani kötü de değil ama daha bakımlı olabilir. Biraz bakım sokaklar biraz daha herhalde yeni başkanla birlikte daha bakımlı hale gelecek değil mi Son- yönetmen arkadaşım? Ben öyle düşünüyorum. Esnaflarımız e, esnaflarımız şurada sohbet ediyorlar. Bir merhaba diyelim bakalım. Sigara da içiyorlar ama. Evet merhabalar arkadaşlar gençler. Abimiz pek konuşacak gibi durmuyor sana söyleyelim. ne diyorsun? Ee, şimdi yeni başkanımız seçildi. Hem başkanımıza bir öneride bulunalım istedik. Hem de halkın görüşlerini soralım istedik. İlk ne yapılması gerekiyor Bayındır'da?
Valla benim için onlar daha iyi bilirler ya ne yapılması gerektiğini. Verdiği sözler tutsun yeter yani. Onun dışında başka ne yapabilecek?
Hani ben olsam şunları yapardım acil dediğim bir şey var mı?
Ya ilk önce bir hastane yapılması lazım dediklerine göre.
Evet.
Şu pazar yeri y- yıkılacak galiba. Pazarcılar orada mağdur oldu yerler değiştiğinde müşteri kaybı yaşandı.
Evet.
Güzel bir pazar yerimiz olsa daha iyi olur. Bunun dışında bizim ova yollarımız asfalt döküldü. Kimi yerler çukurlaştı. Oralar gelseler bir sıcak asfalt yama yapsalar.
Facebook kullanıyor mu?
Ben Facebook falan kullanmıyorum öyle şeyler kullan.
Instagram falan da yok.
Yok.
Siz kullanıyorsunuz öyle görünüyor.
Yok sağ olun teşekkür ederim.
Yani bir şey soracaktım da ondan.
Sağ ol kullanmıyorum.
Hediye vereceğiz bugün.
Sağ olun.
Facebook kullananlara hediye vereceğiz. Ama tabii Facebook'ta Bayındır gündemi takip edenlere ver. İnternet sayfamız var. Eyvallah. Pek kullanmıyor. Peki. Ne diyorsun? Başkan olsaydın ne yapmak isterdin?
Vallahi ben pek karışmıyorum ya yani.
Karışmayalım derken bunda karışacak bir şey yok.
Aynen.
Bunu sadece hani ben şunu yaparım diyebilirsin yani.
Evet abi. Vallahi bilmiyorum yani.
Bir fikrim yok diyorsun. Peki. Instagram kullanıyor musun?
Ben böyle şeylere katılamam.
Burası harika bir yer abi. Çok güzel bir yer. İnsanlar daha iki kelime etmeye çekiniyorlar. Aslında bizim konuşmamız lazım, anlatmamız lazım. Bundan çekinmemek lazım. Ben öyle düşünüyorum. Kaçıyorlar hemen. <laughs> Burası ilginç bir yer gerçekten Bayındır arkadaşlar. Konuşmaya insanlar çekiniyorlar. Bu garip. Evet gençler. Allah kolaylık versin öncelikle. Şimdi diyoruz ki yeni başkanımız seçildi.
Evet abi.
Siz yeni başkanımıza buradan mikrofon aracılığıyla ne söylemek istersiniz? Hayırlı olsun dersin.
Başarılar abi.
Evet.
Hayırlı olsun yani.
Bir de e, Uğur Bey'in 5 yıl sonra çünkü yeniden seçim olacak. Uğur Bey'in durumuna düşmemek için, tekrar seçilmek için neler yapmalı sence? Sen olsaydın neler yapardın?
Vallahi abi ben pi- bu konularda konuşmak istemiyorum abi.
Peki o zaman Facebook kullanıyor mu?
Evet abi.
Çıkarır mısın bir telefonu? Bayındır gündemi takip ediyorsan. Evet.
Bu mu abi? Takip ediyorum.
Bakalım.
Bayındır gündem. Bu değil mi abi?
Bayındır haber bu.
Gündem değil mi?
Hayır, Bayındır haber.
Bayındır haberi takip ediyorum ya.
Hayır hayır, Bayındır gündem bizimki de. Bayındır yerel gündem.
Bayındır yerel gündem mi yazacağım ben abi şimdi?
Bir Bahındır yazdım da ondan oluyor.
He.
Bayındır. Bir daha bir aratalım bakalım. Abi yakın gösterelim de sanki böyle şey gibi olmasın. Sonradan
Çıkıyor.
bizimki değil bu. Ha Bayındır gündem şu.
Takip etmiyormuşum abi grubu.
Evet. Bunu takip etmiyoruz. Katılalım. Hiç olmazsa bundan sonra en azından Bayındır'la ilgili haberlerin tamamını
Takip ediyoruz tamam. Bayındır haberi takip ediyorum zaten abi. Hem Instagram hem şeyden.
Evet. Şeyden ben sana Instagram'da başka bir adres daha söyleyeceğim.
Tamam abi.
Bakalım onda var mısın?
Onu ne yazacağız abi?
İzmir Yerel Gündem 35 yazacağız.
Bunu takip ediyormuş.
Oo süper. Hemen gösterelim. Hemen gösterelim. Evet. Süper. İzmir yerel gündemi takip ediyor kardeşim.
Takip ediyorum ediyorum abi.
Hemen patronu çağırıyoruz. Hediyemizi veriyoruz. İzmir yerel gündem 35'i bulduk. Paramız elimizde. Nakit. Kardeşim çok teşekkür ederim.
Abi sağ olun. Ee, ben hediye istemiyorum abi. Diğer bilen arkadaşa katlanarak verilsin.
Harikasın ya. Gönlü güzel kardeşim. Gördün mü? Ne yapıyoruz? Başka bir takipçiye iki katı olarak veriyoruz. Harikasın.